Tek güç kaynağı ile iki tane kapı otomatiği bağlanır mı? Bağlanmaz. Biz de bu nedenle sizlere bilgilendirmek amacıyla iki tane güç kaynağı, iki tane 12 voltluk slim röle, bir yana komut vereceğimiz için light anahtar, iki tane kapı otomatiği kullandık. Sistemdeki güç kaynaklarından enerjileri aldık. Hem kumanda devresini yaptık hem de güç devresinden kapı otomatiklerine bağladık. Sistemde start verdiğimiz zaman iki tane röle çekiyor. Rölenin çektiğini yeşil ışık yanından görebiliyorsunuz. Elimizi bıraktığımızda ise rölenin ışıkları sönüyor. Bu esnada açık kontağını kapatarak kapı otomatiklerini devreye sokmaktadır. Tekrardan anahtara basıyoruz. Röleler çekti ve kapı otomatikleri çekiyor. Elimizi bıraktık. Tekrar anahtara basıyoruz. Çekiyor. Elimizi bıraktık. Duruyor. Sistemin bağlantısını YouTube Elektrik Eğitimi kanalında bulabilirsiniz. Ücretsiz abone olmayı unutmayınız.